Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün e, kısa bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün e, ekmek işleri ve bahçe işleriyle uğraşacağız. Cevizlerimiz de olmuş. Bu hafta silkim zamanı.
Evet canlarım, ee, domatesler, biberler biraz daha dökmüş. Onları toplamak lazım. Artık bunlar kırağı vurduğu için toplamak istiyorum.
Ne dedin anne sen gibi?
Evet canlarım, e, bugün de turpları ekmiştik. Turpları bir sulatalım istedim. Şuradakiler de maydanozlarımız bitmişler. Evet arkadaşlar, şimdi de e, cevizlerimizin içi olmuş mu olmamış mı bir bakalım istedim. Maalesef boş. Evet, bir tane daha bulduk, kırdık. O dolu çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi misafirlerimiz geldi. Onlara bir çay verelim.